Sayfa 24 ve 25. Gönül Diyarı. Gönül Diyarı Fas. Yazar Zehra Çelik. Başkent Rabat. Nüfus 37 milyon. Yüzölçümü 720 bin kilometrekare. Dil Arapça, Berberice. Berberiler, bugünkü Mısır, Libya, Tunus, Cezayir ve Fas'ı içine alan Kuzey Afrika'nın bilinen en eski yerli halkıdır. Fas, Batı Krallığı olarak da adlandırılan köklü tarihiyle bir Kuzey Afrika ülkesidir. Berberilerin yoğunlukta olduğu bu bölge, Emevilerin fethi sonucu 680 yılında Müslüman olur. Hoşgörülü Emevi yönetimi sayesinde kısa sürede İslami yaşam biçimine uyum sağlanmış ve Müslümanlık buradan Avrupa kıtasına doğru yayılmıştır. Fas ülkesi geçmişte olduğu gibi günümüzde de çok önemli bir coğrafi noktada bulunmaktadır. Fas bayrağında kırmızı bir zeminin üzerinde yeşil renkte beş köşeli bir yıldız yer almaktadır. Bu yıldız, İslam'ın beş şartını temsil etmektedir. Kırmızı ve yeşil renkleri Arap ülkelerinin geleneksel bayrak renkleri olarak da bilinmektedir. Cebeli Tarık Boğazı. Kalpe olarak adlandırılan bu yerin adı, burayı fetheden komutan Tarık bin Ziyad'dan gelmektedir. Arapçada dağ, cebel demektir. Bu dağın adı olan Cebeli Tarık, Tarık'ın dağı anlamına gelmektedir. Cebeli Tarık Boğazı, Afrika ve Avrupa kıtasını birbirinden ayırırken, Akdeniz'le Atlas Okyanusu'nu da birleştirmektedir. Bu boğazın o kadar ilginç bir özelliği vardır ki, görenleri hayrete düşürür. Cebeli Tarık Boğazı'nda Akdeniz ile Atlas Okyanusu buluşurlar fakat bu iki deniz birbiriyle karışmaz. Sanki ikisi arasında görünmez bir engel vardır. Bu özelliği Fransız deniz subayı Kaptan Cousteau, Jacques Yves Cousteau çıktığı bir deniz seferinde keşfetmiştir. Endülüs Medeniyeti Eserleri. Endülüs Medeniyeti 8 asır boyunca bugün İspanya olarak bildiğimiz topraklardaki varlığını sürdürmüştür. Müslüman Emevi Devleti yönetiminde Müslüman, Hristiyan, Yahudi kültürleri yan yana gelişerek zengin bir kültürel, düşünsel ve ticari hayat meydana getirmiştir. İslam medeniyetinin zirvesi olan bu kültürel mirasa ait eserler bugün de varlığını korumaktadır. Kurtuba Ulu Camii, Elhamra Sarayı, Altın Kule, Caferiye Sarayı, İslam mimarisinin günümüze kadar ulaşan en önemli şaheserlerindendir. Dünyanın yedi harikasından biri olan Elhamra, Binbir Gece masallarındaki gerçeküstü saraylara benzetilir. Emevilerin Cordoba şehrine yaptıkları Kurtuba Ulu Camii ise dünyadaki en fazla sütuna sahip yapıdır ve günümüzde kilise olarak kullanılmaktadır.
Dünya Kupası başarısı. Fas, 2022 yılında düzenlenen FIFA Dünya Kupası maçında rakibi Portekiz'i yenerek yarı finale yükselmiştir. Böylece Dünya Kupası tarihinde yarı finale yükselen ilk Afrika takımı olmuştur. Finalde ise Hırvatistan olan mağlubiyeti sonucu turnuvadan dördüncü olarak ayrılmıştır. Saray duvarında La Galibe illallah ayeti, yani Allah'tan başka galip yoktur yazmaktadır.